Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emma ba'd. Bu haftaki sohbetimizde değinmek istediğim husus Doğu Türkistan meselesi, Uygur Türklerine yapılan zulümler hakkında olacaktır. Nedir bu Doğu Türkistan meselesi? Doğu Türkistan bu memlekette yaşayan ve sair ülkelerde yaşayan kardeşlerimizin, Müslüman Türk kardeşlerimizin ata toprağıdır. Geldiğimiz yerdir. Antropologların, arkeologların, tarihçilerin ittifak ettiği husus, Türklerin geldiği yer Doğu Türkistan'dır. Hatta onun biraz daha kuzeydoğusu kabul edilen topraklardır. Yani bizim çıkıp geldiğimiz, gerek cenk ede ede, gerek hicret ede ede, at sırtında veyahut da yayan olarak buralara kadar, hatta Macarlara, Tuna'ya kadar çıktığımız yerdir. İlk çıkış yerimiz, ilk toprağımız Tanrı Dağları, Ötüken, kadim topraklar, bizim ata toprağımız, Mete'nin çıktığı, Atilla'nın yetiştiği kıymetli yerler. Doğu Türkistan haritada bugün baktığımızda katil Çin sınırları içerisinde bulunan bir coğrafya. Tam olarak biz Doğu Türkistan vilayetinin, Çin'de bir burası, bir vilayet, eyalet. Bizdeki Doğu Anadolu bölgesi gibi, Karadeniz bölgesi gibi bir eyalet. Bunları biz eyalet diye kabul edecek olursak bunlar bizde coğrafi bölgeler. Ama bazı ülkelerde eyalet sistemi var. Çin, Amerika, Almanya gibi. Bunlar da 6-7 tane ilin toplandığı bütüne eyalet diyorlar. Ve o 6-7 tane ilin veya 8-10 tane içlerinden en büyüğü ve en gelişmişi o eyaletin başkenti oluyor. Eyaletin kendi bayrağı olabiliyor. Kendi içinde yasalarda küçük de olsa değişiklikler olabiliyor eyaletten eyalete. Bu bizim memleket eyalet sistemiyle idare edilmediği için bize biraz yabancı gelebilir. Osmanlı'da bu vardı. Büyük devletlerin bir kısmında bu olabiliyor. Bunu bir kenara bırakırsak Doğu Türkistan Sincar bölgesi diyor Çinliler. Tabi bizim için orası Doğu Türkistan'dır. Çin'de bir eyalet. Çin'in kuzeybatısında bulunan büyük bir eyalet. Ve son bir sene içerisinde yapılan keşiflere göre de Büyük bir petrol damarı da, petrol rafinerisi de bulundu ve inşa ediliyor Doğu Türkistan bölgesinde. Ayrıyeten bir kuşak bir yol projesi Çin'in bütün dünyayı ticari açıdan tren yolları, limanlar, hava yolları ve kara ticaretinde kendine rağm etme projesi olan, ticarette vazgeçilmezlik projesi olan bu İpek yolunu ve onun daha kapsamlısını tekrar diriltmek için kurduğu projenin de Çin'e bağlantı yeri Çin'deki atar damarı. Çin için önemi ticari olarak da manevi olarak da büyük. Manevi olarak nedir Çin için önemi? Çin dünyada bilinen en eski imparatorluk. Hala günümüze kadar tevarüs eden, devam eden en eski imparatorluk. Tarihi 3800 ila 4000 seneye dayanan bir imparatorluk. Ondan daha eski Hintler var. Daha sonra da İranlılar var, Persler. Çin eski bir imparatorluk ve Çin tarihindeki büyük harplerin, önemli harplerin birçoğu o bölge ve onun biraz daha kuzeyinde bulunan Türklerle olmuştur. Çin kendini bildi bileli en çok cenk ettiği, en çok dövüştüğü topluluk Türklerdir. Manevi açıdan önemi. Yani bir intikam. Bugün Batılıların, bugün Avrupalıların bize yaptıkları gibi. Bizi hakir görmeleri, bizi beğenmemeleri gibi. Bu Cumhuriyet döneminde Avrupa ile herhangi bir husumetimiz olmadı. Büyük bir harp yaşamadık. Affedilmeyecek bir şey de yapmadık. Bizi beğenmeme, bizi sindirme, bizim aleyhimizde sürekli desise, plan ve propagandanın içinde olmalarının sebebi ne? Kadim tarihimiz. Bizi bugünden hesap etmiyorlar. Biz onları bugünden hesap ediyoruz ama Batılılar bizi bugünden hesap etmiyorlar. İşte Asya'nın kadim halklarından olan Çinliler de Doğu Türkistan'ı bugünden hesap etmiyorlar. Irkları Türk olduğu için, dinleri Müslüman olduğu için Mete'nin ve geriye kalan Türk beylerinin, Atilla'nın, belki Cengiz'in faturasını da onlara kesiyorlar. Nitekim Cengiz Han da işgal etmiştir Çin'i. Ama Türk olup olmadığı ihtilaflıdır. Büyük oranda Türk değildir. Tarihçilerin yine ittifakına göre. Velhasıl Çinlilerin gözünde Türk olduğu muhakkak. Doğu Türkistan için bir intikam projesi güdüyorlar. Maddi tarafları bir yana, manevi taraflarının en birincisi Türk olmaları, ikincisi Müslüman olmaları. Bu ikisi de bir bünyede toplanınca Çinlilerin Doğu Türkistanlıları şehit etmeleri için, katliam etmeleri, soykırım etmeleri için gayet yeterli bir sebep.
Diğer bir sebep dünyanın bu meselenin farkında olmaması. Gerek Çin'in gücünden dolayı, gerekse dışa kapalı bir politika izlemeleri, iç siyasetinde ve iç işlerinde gayet dışa kapalılar. Birçok global internet uygulaması, sitesi Çin'de çalışmamakta. Instagram, Twitter, Facebook, YouTube yok. Bunların muadilleri, yani alternatifleri var Çin'de. Çin iç işlerindeki bu katliamı, bu kudretini de buna borçlu. Bütün dünyayla ortak havuzdan su içmemesine borçlu. İç işlerinde tamamen kapalı olmasına borçlu. Eğer serbest olsa, açık olsa iç işlerinde kamuoyunun tepkisinden korkacak ve bugün yaptığı melanetleri, rezillikleri, katliamları yapamayacak. Bizim açımızdan da bu kadar duyuyoruz. Sosyal medyada gündem oluyor, haberler oluyor. İstanbul gibi bir yerde hatırı sayılır miktarda Doğu Türkistanlı kardeşimiz var. Ve bugün internet çağı, uzay çağından bahsediyoruz. Birçok şeyi öğrenebiliyoruz. Ama propaganda olmadığı için, düzenli vaziyette bunlar konuşulmadığı, kitaplaşmadığı, şiirleri yazılmadığı için bir Filistin gibi, bir Kudüs gibi gündeme gelmediği için unutuluyor. Arkadaşlar, oradaki Türkleri bizden başka düşünecek hiç kimse yok. Oradaki Müslümanların yarasına merhem olacak Türkiye'den başka hiçbir devlet yok. Çin'i karşısına rakip alacak Türkiye'den gayrı hiçbir topluluk yok. Bunlar intikamı bizden alıyorlar. Nasıl bu zamanda Mustafa Kemal'in aleyhine konuşamayanlar bütün kabahati İsmet İnönü'de bulup onu kafir zındık ilan ediyorsa, Çin'in dişi bugün bize geçmiyor, intikamını oradaki garip garibandan, silahsız masum halktan alıyor. Ama bilin ki Doğu Türkistan'a atılan her kurşun menzili yetmediği içindir. Bileği yetmediği içindir. Aslında bize atılıyordur. Her akıtılan kan, her katledilen, her işkenceye maruz kalan insan aslında Türkiye'den birisidir. Türkiye'dir. Çünkü gücü yettiği zaman, dünyaya kabul ettirdiği zaman ilk yapacağı icraat biz olacağız. Biz iki kadim düşmanız, dost değiliz. Asya'nın en çok savaşmış iki milletiyiz. Türkler ve Çinler. Uzaydan bakıldığında dünyadan gözüken insan yapısı yegane şey Çin Seddi'dir. Türklere karşı yapılmış olan, Türk akınlarına korunmak için yapılmış olan bu settir. Çinliler buna her baktığında, Çin medeniyetinin en büyük kalıntısına her baktıklarında bizi hatırlıyorlar ve gücünün yettiği o topluluğu hatırlıyorlar. Onlardan da gücü nispetince ve bizim öğrenebildiğimiz kadarıyla intikam alıyorlar.
Unutmayalım, hatırlayalım, konuşalım, korkmayalım. Nitekim düşman rengini ve niyetini belli etti. Bizi dünyadan kazımak istiyor. Önce yakın olandan, zayıf olandan başlıyor. Düşmanın adetidir kahpelik. Düşmanın vasfıdır kahpelik. Asıl niyetini ifşa etmez. Ama bugün Çin'le biz harp halindeyiz. Gök bayrağı dalgalandıran bu milleti yok etmeye çalışıyor. Al bayrak karşısında durmazsa yarın yanımızda bulacağız düşmanı. Bunu iyi bilelim Müslümanlar. Sadece Yahudi, sadece İsrail, Rusya, Amerika, Batı devletleri, İngiltere değil. Göz göre göre kan akıtılan, göz göre göre Batı'nın vahşi devletlerinin bile dikkatini celbeden, rahatsız eden, Batı'nın zevk ve fuhşa düşmüş halklarını bile huzursuz eden bir katliam oluyor burada. Allah rızası için dikkat çekelim. Allah rızası için farkında olalım. Eli kalem tutanlar bir şeyler yazsın. Kamera karşısına geçebilenler bir şeyler çeksin. Sosyal medyası olanlar bir şeyler konuşsun. Ticari faaliyette bulunanlar ticaretleriyle can yaksınlar. Bu kapitalist dünyanın ilahları paralardır, ticarettir. Bunların putlarını yıksınlar. Bizler topluluklar olarak ne yapabiliriz? Gücümüz neye yeter? Muadili bulunan ürünlerde kesinlikle ve kesinlikle Çin tercih edilmemeli. Muadili yani alternatifi varsa kesinlikle Çin malı ürünü tercih etmemeliyiz. Zira şu an harp halindeyiz. Doğu Türkistan ayrı bir devlet, tek bir millet, tek bir din. Azerbaycan bizim için neyse Doğu Türkistan aynısıdır. Irak da aynısıdır. Suriye de aynısıdır. Bosna da aynısıdır. Bir farkı yoktur. Olmamıştır bu zamana kadar. Dünya bu kadar küçülmüşken, dünya küçük bir kasaba olmuşken, eskisi gibi haber, iletişim vasıtaları bu kadar geri değil. Şimdi her şey, herkes birçok şeyin farkında. Doğu Türkistan'a karşı üç maymunu oynamayalım. Haberimiz yok, bilmiyordu, duymadık. Bu tarz şeyleri söylemeyelim. Duyuyoruz gözümüzün önünde, sosyal medyada, videolarda. Gerçekten izlenecek, takip edilecek seviyede değil. İnsanın ruhunu, insanın yüreğini acıtan şeyler. Bizler bu bayrak, al bayrak altında yaşayan Müslüman topluluk.
Bunları dert edinmeliyiz. Günü zamanı geldiğinde harp etmeliyiz. Zerre kadar çekinmeden. Bugün Kayseri vilayeti ne kadar tehlikeye düştüyse Doğu Türkistan bizim için odur. Huduttur. Oradaki kardeşlerimizin mazlumiyeti, orada insanlara yapılan zulüm ayrı bir devlet olarak gözetilemez. Bizim için gözetilemez. Ata toprağı için gözetilemez. Doğup büyüdüğümüz, dünyaya yayıldığımız, bizler için kıymetli olan o yurtlar için gözetilemez. O sebeple yapacağımız adım, yapacağımız iş herkese gücü nispetince. Yazarlar, muhalliller için bunu kaleme almak, video çeken, sosyal medyaya konuşan, buralara haber yayabilen insanlar için ara ara bilgilendirici, sistemli olarak haber vermek. Çin kötü, Çin şöyle deyip bırakmamak. Ne yapabiliriz? Boykot edebiliriz. Alternatifi olan her üründe Çin'i mutlak olarak boykot edebiliriz. Çin'i kendimize düşman, bizi de Çin'e düşman edebiliriz. Bugün Türkiye, dünya kıyameti kopsa, her şey bitse, Türkiye Müslümanları olarak Çin'le savaşta mıyız, değil miyiz? Böyle bir algı yok. Böyle bir ruh hali yok. Rusya için bu konuşulabilir. Amerika için, batılı ülkeler için, İsrail için konuşabilir. Peki Çin'in bunlardan farkı ne? Çin bizim için daha mı iyi? Ne farkı var? En eski düşmanımız, en kadim düşmanımız, İslam'a girmeden önceden beri düşmanımız. Çin için biz böyleyiz. Bizim için değil ne yazık ki. Onların tarihi bir takım darbelere, bir takım suikastlere uğramadı. Bizim tarihimiz uğradı. Ama uğramış haliyle bile Çin bizde daima düşmandır. Ve bu düşman anlayışını devam ettiriyor. Allah rızası için bu meseleye dikkat çekelim. Herkes gücü yettiği kadar bu işi konuşsun. Bugün değilse yarın biz Çin'le harbedeceğiz. Bunun başka bir oluru yok. Bu akan kanların hesabı sorulacak. Bunu da biz soracağız Allah'ın izniyle. Er ya da geç bu olacaktır. Düşmana hazırlığımızı yapalım. Mevla Teala ve Tekaddes Hazretleri Doğu Türkistan'da bulunan kardeşlerimize yardımlarını ihsan eylesin. Ve cemi cümle bilad-ı İslam'da eziyet gören, cefa çeken Müslüman kardeşlerimizi de bu duaya ilhak eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.